Herkese merhaba arkadaşlar. Yellow de ikinci perdede kalmıştık biliyorsunuz. Şimdi ikinci perdeyi oynuyoruz. Bakalım ikinci perdede ne vardı? İpek bize söylemişti ama. Evet sesle kısalım. Biraz bakalım arkadaşlar. İkinci perdede ne vardı? Ya, biz bakıcıyız. Ee, evet, on numara daireye gideceğiz. Tamam. İpek bunu çok zor olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bakalım göreceğiz zor mu değil mi? Ama hayır, bu yeri değil. Bu Bu e, ikinci de ne vardı? Kendine iyi bak. Teşekkürler. Tamam. Daire 10'a git diyor. Gidelim Bir daire de, 10. Baştan mı başlatmışlar Yok. ikinci perdedeyiz. Daire 10. Ay, açalım bakalım. Merhaba. Bebek yok. Oha. Kapamızı kapatalım. Bebek nerede? Bebek nerede lan? Bebek. Sen geldim canım. Aa buralar hep dağılmış. oynamıştık ya. Evet. Oyuncakları uçuyor. He, evet. Arkadaşlar bebek nerede? Bebeği arayalım. Bakalım. Sesini de açalım. Bu arada hiçbir şey duymuyorum. Baby odasında da kesinlikle. Tavşan geldi peşimden. Anne bu sana yardım ediyor. Ay bebek sen yukarıya çıkmıştın doğru. Aslında Geldin mi? Aa, yüzüme kapattı eşek seni. Onu takip et tavşanı. Tamam. Tavşan çok iyi aslında. Tavşan ya bu bebeğe ne oldu böyle? Tavşan yardım ediyor. Tavşan nerede? Ay canı beni, beni dışarı çıkartıyor. Nereye gidiyoruz tavşan? Bak şeyleri ha. takip et. Tamam. Asansöre mi biniyor? Ay canım benim. Beni buradan kurtaracak mısın tavşan? Kaça basıyoruz? Bir, şeyler, bir, in, bir ha, tane için basalım. Var. Ee, bebek orada kaldı ama kalsa. Nereye götürüyorsun beni? Asansörde bozuldu arkadaşlar. Kurtarın beni buradan. Ay, Ay bu ne kaldı. biçim ya? İnanmıyorum. Tavşan. Nereye getirdin bizi? Tamam geldi. E aç. Açılmıyor. Heh. Açtık. Tavşan bana yardım eder misin? Evet gel bakalım peşimden. Tamam geliyorum. Çok iyi ya bu tavşan. Nereye gitti? Aşağıya. Ha, tavşan bir beni bekle ama. Ben buraları bilmiyorum. <laughs> tavşan. Hani tavşan. orada. Nerede İpek? Oo. Ha, ay kapı. Tavşan. Aa. Hoş geldin canım. Biz de seni arıyorduk. Ya şu nasıl Yanlış anlama. Burası anlamadım. çok güzel. Aa, evet çok güzel. Bize yeni ev mi tuttun Hayır, bebiş? bebeği yakalaman lazım. Ay bebiş. Aha, burada bir şey gördüm. Arkadaşlar. Onlarla uğraşma. Bunları da alacağım ben. Alacağım, Şine alacağım. Tavşan mı? Ha, bebeği yakala. Tamam, bebeği yak. Aa, canım. Nereye gittin sen annem? Bebek. Ben onu yönetmeyi biliyorum. Baby, Oo, oh, seni bir kedi gördüm sanki. <laughs> canım merhaba canım. Hey ben nasıl yapacaksın biliyor musun? Nasıl? Şimdi. Dur bakayım bebeği bulayım ben bebeği bir saniye. Bebeği bulursan yakalayamazsın zaten. Şunu topla. Ne? Ha, şurada bir şey var arkadaşlar. Git piyanoya Al. götürelim. Tamam hadi bakalım. Biz piyanoya götürelim bunu. Evet. Buraya ha. mı yerleştiriyoruz? Yok anne koysun Tamam koyalım. Sen bir, bir, bir kaç tane birkaç tane ha, daha üç bulursun. tane bulacağız tamam bir bu tanesi burada. Bu değil bu, bu değil, değil, mi? Değil. Nerede bakalım? Nerede İpekciğim söyle bana. Kızların üstünde mi acaba yok? Şurada olabilir mi? Her yer araman lazım. Tamam ben arayacağım ben ama. dur arayarak bulunur İpekciğim. Ben Bekle. biliyorum. Baby lütfen kaçma. Neyse tamam. Şuralarda bir yerde olması ha. lazım arkadaşlar. Bunu da buldum. Bir parçayı daha bulduk arkadaşlar. Evet bunu da yerleştiriyoruz. İçeride Son bir tane daha kaldı. Şuralarda falan ya da kitaplık falan. Şuraya bir bakalım açılıyor mu acaba buraları arkadaşlar. Kayıp kağıt. Kayıp. Kayıp. Kayıt. Tamam burada değil. Sen burada olduğuna göre bebiş sen bana yol gösteriyorsun bebiş. Hayır nereye gidiyorsun? Pardon. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi notamızı otur ve çalalım. Bebeği öyle şey yapıyorsun. <laughs> Bebiş. Hadi çalalım. Nasıl çalıyoruz? Şu an çalıyorum. Ha, çalıyorum. La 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 Seni yakalayacağım baby. Hoppa. Düştü çok Gel sevim. bebeğim. O ne? O ne be? Biz anahtar. Ooo burada bir şey var. Bebeği Bebe. alıyor muyuz? Bebeği. Çömen. Bebeği almıyor muyuz? Hayır bebeği almayacaksın. nasıl ondan kaçmaya çalışıyorsun ya? He, tamam. Kapatma. Bakalım burada ne var arkadaşlar? Burada <laughs> wow, ne varmış? Burada wow, ne varmış? Burada bir şey yok İpek. Var anne uydurma. Aha. Ne aldım? Anne hani alacaksın. Hangisini Ona alayım? değil çekici alacaksın. Çekici alalım. Çekici alalım arkadaşlar. Ne yapacağız bunu? Gidiyor muyuz? Hayır. Şurayı kıracak. Kır. Kıralım, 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 ne? Kırım. Ha pardon. Ya. Çok iyi ben yaparım anneciğim. Bırak. Evet arkadaşlar, hepsini kırıyoruz. Bunu da kırdık, bunu da kırıyoruz. Evet, buraya neye girdik? Ne için girdik? Bakalım burada ne varmış. Bunu bırak. Burada ne var? Wow. Arkadaşlar burada bir şey var. Bunu alıyoruz. Ne biçim bir çizmiş bu ya. Neyse gidelim hemen buradan. Çok korktum arkadaşlar. Yerimiz neredeydi? Ha, şuradan. Bu ne be? Ee, niye mi? Evet. Şimdi seni buraya yerleştirelim. Oynatalım. Bebek bebek gören var mı arkadaşlar burada? Ay canım buradaymış. Anahtar benim. Kusura bakma. Şimdi arkadaşlar anahtarı aldı, Kapıyı aç. Hangi kapı lan? Tavşan. Yandı anne. Ha, ha, tavşanı kurtarıyoruz. Tamam tamam. Tavşan. Ha, tamam. Şimdi nereye gidiyoruz? Tercihen çalışan bir tane. Anlamadım. Hayır. Asansörü bineceğiz? Evet. <laughs> Çalışan evet, bir çalışıyor. tane. Aha kilitli. Asansör çalışıyor büyük ihtimalle. <laughs> çalışıyor. Tıkla o tuşa. Ha. Asansörü çağırıyoruz. Kahretsin güç kapalı diyor. He güç kapalıymış. Tamam ne yapacağız güç kapalıysa. Aşk. Aa. İpek. ne olmuş? Ay sen ne pisliksin. Arkadaşlar bebek oldu köpek. Tavşansız devam edeceksin? Hayda. Ee nereye Oraya gidiyoruz gideceksin. Şimdi? Oraya gideceksin. Üç kaybını açacağız arkadaşlar büyük bir ihtimal. Çok zor Ya yani, niye zor olsun? Selamünaleyküm. Oo çok güzel şeyler var burada arkadaşlar. Evet ben bunları toplarım arkadaşlar. Burada Aşın bir şey var mı? Aç. Ha, elini bulamadım. çek elini elini. O değil. Para bunu Para alıyoruz. Al. Ha, para alıyoruz arkadaşlar. Hat. Bunu mu çalıştırıyoruz? Bu tamam. Para. durayım da öyle bas. Tamam aldık bunu. Gel. Alamıyoruz. Ha. Sigortayı tak. Taktım. Tamam. Şimdi mavi mi lazım? Bu kadar kolay verdiler. Evet bunu da buraya takıyoruz arkadaşlar. Ha, evet, çok kolay. Taktın. Al, taktın. Al onu alıyor. Ya sen Allah cezanı versin seni. Çöperik. Hastanede de bir alacak. Hayda. Onu şimdi, bebeği, seni öldüreyim. Bebeğe sigorta çalmasını engellemem. Bunu nereye atıyorum o zaman? Cehenneme. Nereye atacağım bunu ben ya? Şimdi buraya atayım mı lan? Arada, Bu... Oraya Bunu nereye atacağım ya? Arkadaşlar şunu bir yok etmem lazım. Nereye atmam lazım? Nereye atacağım İpek? Şapşik. Ben de buradan ha. yapayım. Tipinle tüküreyim. Şifre bulmam lazım. Bebeği sigorta çalmasını engelle. Hey bak. Bur ha, şurada bir şey gördüm. Çık bir. 17. 17. Aa, bir de 43. 43 17. 43 17 bence arkadaşlar. Yine de isterseniz bir bakalım. Neredeydi bu arada? Şurada mıydık? Tamam, 43 17. Tamam. 43 17. 43. Bakalım yapabileceğiz mi? Bilmiyorum. 43. Dakika ya. 17. Aa açtım. Havalandırma kapağını aç. Açtık. Hadi canım sana. Eyvallah. Görüşürüz. Evet. Kapat. Neydi? 43-17 <laughs> Evet arkadaşlar şimdi gitti. Ne yapıyoruz? Yine ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Aslında vermiş. Ben iki tane e, yanlışlıkla şey yapmışım. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Ya nasıl yapsın? Ben hiç bulamadım ona. Şifreleri arayacaksın İpek'ciğim. Ben aram arayamadım. Ay, aç aç. Evet sigortayı taktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çalışıyor. Şimdi kolu çekelim. Tamam. Ve asansör açıldı arkadaşlar. Umarım işe yarar diyoruz. Nasıl çıkacağız buradan? Evet, ben buraya nasıl geldim bu arada? Arkadaşlar ben buraya nasıl geldim ya? Bilmiyorum. Şuradan mı? Evet. Aa, merhaba canım. Merhaba canım. Teşekkürler. Ben asansör gitmek zorundayım. Lütfen peşimden gelme. Asansör neredeydi canım? Asansör... Asansör. Senden korkmuyorum baby. Baby. Asansörü çağıralım. Biz asansörü yaptık ve gideceğiz. Hayır geliyor. İnanmıyorum. Kaçım anlarsın arkadaşlar. Oh. Asansöre bineceğim ben. Yakalanacak mıyız acaba? Anam geliyor. Aa, i̇yi geceler dedi. çok korkunç bir oyundayım arkadaşlar. Gerçekten, gerçekten. Hemen şunu almam lazım. Topla. Hadi ekip. Arkadaşlar peşimden geliyor. Merhaba canım, ben amcanım. Ne var burada? Hayır. Benim arkadaşlar. Önce bunu alalım. Aç. Aç, aç, Tamam bunu açtım. Şimdi bunu alıyorum. Teşekkürler. Ben amcanım. Amca topla. Hayır yanlış aldım. Bırak onu. Bırak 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 bırak. bırak. Bunu alacaksın, bunu alacaksın. <laughs> Ay, çak, çak, çak. Ay, gelme. Evet arkadaşlar geçtim. Şükürler. Aç, uh. aç, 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 aç. Nereye gideceğim bu arada bilmiyorum. Heh. Evet aşağı iniyoruz herhalde. Bebek sen var ya seni gebertmek için elimden her türlü... Ay bana yardım ediyor. Bebek değilmiş o. <laughs> taşan beni kurtar, taşan beni kurtar. Hadi canım bye bay. Evet tavşan beni kurtardı arkadaşlar. Arkadaşlar çok zor bir oyunmuş gerçekten. İp... Yo bu bölüm ayrı. A bebek. Selam canım. Buzdolabında biberon alalım. Arkadaşlar bu ev değişmiş. Bu ev değişmiş. Evet. Buzdolabından biberon al diyor. Oh be. Canavarlı yeri geçtik ama çok soğudu gerçekten arkadaşlar. Oha arkadaş. bebek geliyor. Evet. İpek de başka yerden oynuyor arkadaşlar. O yüzden ben şu an bebeği emzirmem lazım. Al canım. Al. Aa niye almadı? Aa niye almadı bunu? Ben sana verdim. Al. Tamam. Şimdi bebeğimizin altını değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu arada yerler falan değişti. Bebeğimizin altını değiştireceğiz. Gel bakalım baby. Artık uslu çocuk olduğuna emin olmam lazım. Çünkü bu ikinci iş tercihim. Ben artık seninle uğra uğraşmak istemiyorum baby. Nereye gittin? Ha televizyon. Ama niye buraya geldin? Burada mı değiştireceğim seni? Al. Ha değiştireyim. Bebek nereye gittin? Bebek. Bebek nerede arkadaşlar? Buzdolabından biberonu al diyor. E, ben az önce aldım ya buzdolabından. Kaç kere yiyeceksin bebek? Arkadaşlar bu bebek hem yiyor hem sıçıyor. Evet. Yine istiyor. Aa. Bak bebek. Ah. Şimdi ne yapıyoruz sana? Altına değiştiriyoruz. İyi de az önce değiştirdim ya. Aa anahtar var burada. Bu neyin anahtar acaba? Gel bakalım. Şimdi uslu dur tamam mı? Televizyon oraya gitmek yok. Tamam mı baby? Ben bunu şu yerindeki anahtarı alıp yukarıya çıkıyorum. Çünkü bu bebek sürekli aynı şeyi söylüyor. Canım sen burada mıydın? Ne sana böyle? Bebek sürekli aynı şeyleri söylüyor. O yüzden ben... Bu nerenin anahtarı? Aa asansör. Anlamadım. He? Ne, gitsene asansöre. Ama asansörde ne işim var? Kaçıncı kata gideceğiz? İnmek için. eski yere mi gideceğim ben? Aa ne oldu? Bir şey oluyor. Arkadaşlar. Ya keşke buraya inmesi. Amanda, bebek, merhaba canım. Ben ee, şey, bir şeyle oraya getirdim. Sen e, bir, e, bir güzel olmuşsun bugün. E, bir tuhaf olmuşsun. Ma, e, yatağına götürecekmişim ben seni. Annen gelecek ama e, sen bana bir şey yapmazsın, değil mi bebi? Sen soru sor senin. Ev. Aa, odan çok güzel gerçekten. Odana bayıldım. Bayıldım, bak. bayıldım. Hı. Çıkıyorum tamam hiç merak etme sen Sen bak ne güzel oyuncaklarım var burada hemen çıkalım biz Teşekkürler biz, e, Sen kendine iyi bak Hı. Ben gidiyorum televizyon izleyeceğim Bu ev ne kadar güzelmiş ya Gerçekten muhteşem bir ev hmm. Ben oturayım burada Aa televizyonda artık e, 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 Bebek Bebek seni kim getirdi buraya Ama ben seni az önce götürdüm arkadaşlar siz bir şey fark ettiniz mi? Bir tuhaflık var bu işte. Evet inelim. Son kez aşağı iniyorum. Çünkü bir tuhaflık var. Ben hiçbir şey anlamadım. Ee, sürekli aynı şeyleri yaptırıyor bana. Bakın yine aynı yerdeyim. Bebeği yatağa götür diyor. Bu da anahtar. Aa! Anahtar kırılmış. Bir de kapatmıyorum geber. Tamam mı orada geber. Heh, hele şükür ya. İpek ilk söyledin. Burası da benim adam mı? Aa selamünaleyküm. aleyküm. Hem de anahtarı aşağıda Aşağıda var. kırıktı. Kırık. Ne oldu sonumuz? o kırıktı. Şuralarda bir şey vardır belki. Bakalım mı? Beni buraya boşuna almaz. Aa bebek gelmiş. Bebek evet, sen de görmedin mi? Aa salak. Yürü git. Seni var ya pişiririm ha. Pişiririm sonra sobaya atarım ne? ha. Al, yürü git peşeyle. Anahtar var bana bebi. Bebi. Anahtar var mı? Ne oluyor? <laughs> Kapı var. Bir şeyler oluyor. Arkadaşlar dolaplar açılıyor mu bakalım? Yok. Şimdi aşağıda anahtar vardı. Ee... arkadaşlar. Aha. Tabii ya. Tabii ya. Açtım kilidi. Oh be. Burası nesin? Hey, selamun aleyküm. Baby. Baby Açalım Baby Baby Canım Seni beslememi söylediler O bir yorgun çocuk Gel bebeğim sen çok yorulmuşsun Çok iş yaptın sanki pislik seni Hangi nereye giriyoruz Hangi odaya giriyoruz Gidelim Sen odam oda yok sen geber Sen çok yaramaz bir çocuk olduğun için Kilitle Nereye gireceğiz buraya Gel seni eve götüreyim. Gel yorgun çocuk. Dayla lolo, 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 lolo. Sen evin nerede bebek? Evin derken odana götürüyorum seni. Bak beni de kötü yaptın. Gel bak beşiğin çok güzel. Annenler yeni eve taşınmış. Aha ne oldu? Annenler yeni eve taşınmışlar. Burası senin tamam mı? Bundan sonra burada yatacaksın. Hadi canım iyi geceler. Eğer bu sefer de aynı şeyi söylerse oynamayacağım. Çünkü ben uğraşamam. Bebeği yatağa götür. İşte ya. Yatağa getirdim bebeği. Alamıyorum. Bebek. Bana bak. Yatağa git. Anladın mı? Ben de oradayım. Bebeği yatağa götür. Aa, Doğru söylüyorsun. Aç, Aç. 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 Doğru söylüyorsun. İpek. Aç. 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 Aa, bebek nerede? Bebek bakma. Baktım teşekkürler. Bakmayacak mı? Neden bak? Bak izle bak. bak He tam bakmıyorum, bakmıyorum. Hayır, orada da var. E gene la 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 Arkadaşlar kilitli bir yere geldi. Sen buldun mu? Ay çok korkunç. <laughs> arkadaşlar yok ben bunu geçemem. Tabii. Ben de geçtim. Kendine. Sen seni çocuklar geçti ha onu. Evet arkadaşlar. Aa, merhaba canım ben amcanım. Evet arkadaşlar en sonunda geçtim. Bebek olmuş televizyon. Hala uykum geliyor diyor. Bebeği alıyor mu Ezipek? Hayır. Bebek topla diyor ama. Almadım. Ne yapacağım? Git. Gideyim mi? Arkadaş bebeği almadım. Burası neresi? Bir Ay kapıyı üstüme kapattı. Keşke alsaydım İpek. Bak beni çok güzel karşıladın. Gerçekten. Ben de o çocuk bir, bir yorgun, yorgun çocuk. Bir <laughs> çocuk. Bence yorgun bir çocuk değilsin. Sen çirkin bir çocuksun bak. Bak şimdi tahttan kalk ben oturayım. Nereye gittin? Arkadaşlar kayboldu yine. Yine yaramazlık peşi. Bu ne? Aa tavşan bana yardım et ne olur. Tavşan. Tavşan tavşan tavşan. Dünya tersini dönüyor. Ben de dönüyorum. Senle birlikte dönelim. Eğlenelim. Ben yamuldum. Bu arada iyice yamuluyorum. Oo. Aa imdat. Çıkış kapısı. Gelemiyorum. Ne oluyor lan? Yukarıdan git. Nasıl gideceğim İpek? git. Aa. Ay nereden de gelme. Çene Ya arkadaşlar ya. Anne bana bir baksana. Yok bebek dönüyor. Arkadaşlar ya. Ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir bebek kimseye bakıcılık yapmasın. Hani hey. Haç var. Aa merhaba canım. Ne var burada? Bir şey mi vereceğim bana? Yok hiçbir şey vermiyorsun. Burası neresi lan? Hmm, güzel bir yere benziyor baby. Ama bebeği bulan var mı? Bebek yok. Arkadaşlar çıkış kapısı. Aa, yüzüme kapattı çıkış kapısını. Ne kapattı lan. Hey aç kapıyı. Arkadaşlar beni geri gönderiyor ya. Of. Ne yapacağız? Bin... Aa, gözler var burada İpek. Gözler ne işe yarıyor canım? Ha? Göz. Açalım. Göz. Kitle. Evet arkadaşlar halen devam ediyorum. Kitle. Aç. Bebek bebek burada mı? O numaradaydın önceden baby. Oo çok güzel bir yer. Tavşan. Cisimlere bak. Sinemaya mı geldik acaba ya? Sinema gibi bir yere geldim arkadaşlar. Açın. Kilitle. Kilitle. Nereye gidiyoruz? Kilit. Kilit. Aldık mı burada? Oo, güzel dönüyorsun bak. Bak bu güzel bir dönüş. Güzel bir dönüş. Çıkış kapısına geldiğim için döndürüyorsun beni. Yorgun bir çocuk. Ne oldu be? Bebeği yatağa götür. O çok yorgun. Bebek seni yatağa götürmemi söylüyorlar. Gel. Gel gidelim. Gel. Mesela, mesela sen, sen, akıllı bir çocuksun ya şimdi bak. Akıllı çocuk her zaman güneş ışığına gelir. Sen burada otur. Tamam mı? Bak ne güzel. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar bebeğe bir şeyler oldu. Bebek, bebek. Ah, ne yapıyorsun? Evet. Baby. Yorgun bir çocuk tamam hadi gel yatağa gidelim. Bak senin yatağın orada hazır tamam mı? Bak ben seni çok güzel bir yatağa götüreceğim. Ama öyle bir yatak değil. Bak öyle bir yatak değil. Oraya değil gel bak seni çok güzel bir yatağa götüreceğim. Bak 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 güzel bir yatak gördün mü? Yatak Bebek. Bebek nasıl yatağa götüreceğiz? İpek, buraya geldin mi? Evet. Bebeği nasıl yatağa götürüyoruz? Ben buraya koyunca <laughs> olmuyor. Kaşlı kapı var yok. zaten ama kapı yok. <laughs> Aa, Naptı? Bebek gidiyor artık. Aa, İpek hiç ben gitmiyor. Hı -hı. bir yerde var bak. Tavşanı bekle. Tavşan. Tavşan bize yardım mı edecek? Yok etmiyor. Tavşan bizi de daha... al. Evet tavşanı takip ediyoruz arkadaşlar. Artık buradan çıkmak istiyorum. Bakıcılığı bıraktım artık. Ondan sonra bebeğe bakmayacağım İpek. <laughs> evet. <gülüyor> Ay, bu ne? Arkadaşlar... Garip bir sembol. Işınlanıyoruz. Yok, değil. Garip bir bir sembol. sembol tamam sembolü gördük. Ne yapacağız şimdi? O sembole gideceksin bu sembol o. Bu sembol bu. Evet. Yeni beni şey? buradan kurtarman lazım İpekciğim. Bir an önce çıkmam lazım buradan. Oo <laughs> beni kurtar İpek. Oo çıkışı bulduk. Bulamıyoruz. Gel sana sarılayım. Gel sarıl. Birbirimize sarılın İpekciğim. Sarıl İpek mı ya? Sarıl sarıl. Niye sarılıyorsun? Hayır gidemedim ki. Dur sana. Төв. Хашигдсан. Астаныг Çekeri. Helal olsun sana Vallahi. Buradayız. Evet. Buradan çıkmak için bir yol bul diyor. Ee, git oradan. Evet arkadaşlar daha. zar zor Hayır, geçtik. Değil. Şurası. Arkadaşlar zar zor geçtik bu oyunu. Ben yaptırdım. Evet şimdi buradan aşağı iniyoruz. Çıkışı bulup bir an önce bu lanetli yerden çıkmam lazım. Ne oldu? Gene mi geliyor? Oha. Dev baby geliyor. Kaç. Nasıl açacağım ya? Ay ben eğilmişim, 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 eğilmişim. Tavşan bana yardım et. Ama ben ne eğeyim? İpek ben ne eğeyim? İpek ben neden eğeyim? Nasıl geçeceğim buradan? Tavşan bana yardım et. Geri zekalı. Hayır, hayır, hayır. Seni tren kadar başına saç kes. Nasıl geçeceğim? Nasıl geçeceğim? Kahşan. Ah yakalandım. <laughs> arkadaşlar, geçtik arkadaşlar geçtim. Evet İpek geçirdi arkadaşlar. Bu arada. <laughs> Hoş küçük tavşan sen tek değilsin her zaman daha fazlası olacak. Arkadaşlar tavşan bize yardım etti. Gerçekten tavşanı çok seviyoruz. Ee, i̇yi ki varmış. Gerçekten çok zorlu bir oyundu. Ama ben hepsini evet, Yani ee, bu kadar emek verdik arkadaşlar. Ne olur videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirim çanını açmayı da unutmayın arkadaşlar. Ee, gerçekten bakın ödül de aldık. Lütfen oyunumuzu beğenin, yorum yapın e, ee, bayağı arkadaşlar. bir uğraştık arkadaşlar sizin için. Çünkü Yellow Baby çok beğenilen, sevilen bir oyun. Evet. O yüzden de e, üçüncü perdede tekrar başka bir video ile yine sizlerle olacağız. Ama siz ne kadar çok beğeni yorum atarsanız biz de o kadar sizlerle bu oyunu oynayacağız. Üçüncü perdede kaldık gördüğünüz gibi. Size e, izlediğiniz için teşekkür evet. ediyoruz. Evet. Ve hoşçakalın Hoş diyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz.